Evet, ikinci ünitemiz neydi arkadaşlar değindiğimiz nokta? Program geliştirmenin temelleriydi. Bakalım şimdi birinci sorumuza. Diyor ki arkadaşlar birinci sorumuzda eğitim programları belli temellere dayanmaktadır diyor. Bu temeller bazı sorulara cevap arayarak bu temelin sağlam olmasını sağlar diyor. Aşağıda bazı temeller ve bu temellerin cevap aradığı sorular verilmiştir. Bu sorulardan hangisi yanlıştır arkadaşlar? Yanlış olanı soruyor. Ben size bu temelleri yazarken arkadaşlar bazı sorularla, yani şu sorulara cevap arar diye değinmiştim hatırlarsanız. Bakalım. Psikolojik temel nasıl? B şıkkı ekonomik temel ne ile? Bireysel temel ne zaman? Felsefi temel niçin? Konu alanının temeli ne sorularına cevap arar diye arkadaşlar bir soru oluşturmuşlar. Bakalım psikolojik temel nasıl? Psikolojik temelde ne yapıyorduk arkadaşlar? Gelişim psikolojisi ve e, öğrenme psikolojisi arkadaşlar aklımıza gelmesi lazımdı. Yani nasıl öğreteceğim diye bakıyorduk. Bu soru doğru. Ekonomik temel. Ekonomik temel neydi arkadaşlar? Eğitime ne kadar çok para harcarsam o kadar eğitim kaliteli olurdu ve ne ile öğreteceğim? Hani Fatih projesinde akıllı tahtayla tablet P C ile öğreteceğim demiştik hatırlarsanız. Felsefi temel niçin öğretiyorum? Esasicimi, hani oradaki bakış açılarını kazandıracaktık. Öyle değil mi? Doğru bir soruydu. Konu alanının temeli ise ne? Ne öğreteceğim? Konu alanı neydi arkadaşlar? Dersti. Yani içerik olarak ne öğreteceğim? O zaman arkadaşlar benim cevabım ne olacak? Tabii ki de bireysel temel, yani ne zaman olacak? Aynı zamanda arkadaşlar ne zaman neyin sorusuydu? Psikolojik temelin sorusuydu. Bireysel temel neydi arkadaşlar? Birey toplumdan ne bekler diye bir soru olarak karşımıza çıkıyordu. İkinci sorumuzdayız. İkinci soruda arkadaşlar eğitimde öğrenciye kazandırılacak bilgi ve becerilerin öğrencilerin gerçek hayat işine yaramasının gerektiğini savunan bir öğretmen aşağıdaki felsefelerin hangisini daha çok benimsemiştir? Bakın ne diyor? Gerçek hayatta işe yaraması. Yani işe yarayacak bir felsefeye vurgu yapıyor arkadaşlarım. Naturalizm doğallıkla alakalı bir durumdu. Pragmatizm yararcılıktı. Varoluşçuluk adından da anlaşılacağı gibi bireyin var olmasıyla alakalı ve özgürlüğe vurgu yapan bir felsefeydi. İdealizmi bahsetmiştik, fikirle alakalı bir durumdu. Gerçek ruhsaldı. Realizm de arkadaşlar dokunabildiğim, hissedebildiğim her şey gerçekti. Biz neyi istiyorduk? Hayatta işe yaraması. Pragmatizmin diğer adı neydi? Yararcılık. O zaman arkadaşlar benim doğru cevabım ne olacak? Pragmatizm olacak. Yani B şıkkı. <clears throat> Üçüncü sorudayız sevgili arkadaşlar. İlerlemecilik eğitim felsefesi düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi doğru olmaz? İlerlemecilik eğitim felsefesini düşünüyoruz. Şimdi pragmatik özellikler taşır. İlerlemecilik eğitim felsefesi biliyorsunuz felsefi temellerde, hani felsefi alanlar ve eğitim felsefeleriyle alakalı bir tablo oluşturmuştum. Ve ilerlemecilik eğitim felsefesi arkadaşlar pragmatizm felsefesinden etkilenmişti. O zaman doğru bir cevap olarak arkadaşlar bunu kabul edebiliriz. Problem çözme önemli bir noktadır. Kesinlikle olabilir. Öğretmen rehber olmalıdır. Burası da önemli bir nokta arkadaşlar. Tabii ki de öğretmen rehber olmalıydı. Onlara yol göstermeliydi. Ya ihtiyaç, yani yardıma ihtiyaçları olduklarında gidip o yardımı ne yapmaları lazımdı arkadaşlar? Sağlamaları gerekmekteydi. İşbirliğine önem vermek gerekiyor demiş. Problem çözme becerisine sahip olan bir eğitim felsefesi arkadaşlar işbirliğine de mutlaka önem vermek durumundaydı. E şıkkı da demiş ki arkadaşlar eğitim elit ve seçkin bireylere verilmelidir. Burada arkadaşlar ilerlemecilik eğitim felsefesinde kesinlikle bireyler arasında bir ayrımcılık yapmıyordum. Elit ve seçkin bireyleri kim diyordu arkadaşlar hatırlarsanız? Daimicilik mi diyordu? Neydi? üç E bir S kuralı vardı hatırlarsınız. O zaman arkadaşlar üçüncü sorumuzun da doğru cevabı ne olacak? Tabii ki de Edirne cevabı şıkkı olacak arkadaşlar. Dördüncü sorudayız sevgili arkadaşlar. Okuma yazma bireylere kaç yaşında öğretilmelidir? Bakın yaşa vurgu yapıyor. Türkçe eğitimi nasıl yapılmalıdır? Gibi soruların cevabı eğitimin hangi temeli tarafından cevaplandırılır diyor. Az önce çözdüğümüz bir soruya benziyor aslında. Bakın kaç yaşında, kaç yaşı soruyor ve nasıl öğretilmelidir sorusunu soruyor. Konu alanı tarihsel mi, e, toplumsal mı, psikolojik mi ve bireysel temel. Az önceki soruda da arkadaşlar üstünde durduğumuz için konu alanı neydi hatırlarsanız ne ile sorusuna cevap arıyordu. Toplum bireyden ne bekler, birey toplumdan ne bekler? Tarihi temelde geçmiş programlardaki özelliklerin özellikle e, iyi taraflarını alıyorduk hatırlarsanız. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Psikolojik temel. Yani Diyarbakır şıkkı oluyor. Beşinci sorudayız. Eğitim öğretim etkinliklerine katılımın çok önemli olduğu eğitim felsefesi hangisidir? Bakın eğitim öğretim etkinliğine katılımın. Katılım çok önemli. İlerlemecilik, yeniden kurmacılık, daimicilik, esasicilik ve varoluşçuluk. Bir kere arkadaşlar eğitim felsefesi dediği için burada varoluşçuluğu ne yapmamız lazım? Ortadan kaldırmamız lazım. Çünkü varoluşçuluk bir eğitim felsefesi değildir. Bir felsefi alandır arkadaşlar. Felsefi akımdır. Ondan dolayı onu yok etmemiz lazım. Şimdi katılım diyor. Daimicilikte böyle bir durum yok. Esasicilikte öğretmen var. Yeniden kurmacılıkta toplumsal reformdan bahsediliyor. İlerlemecilikte bireylerin yaparak yaşayarak öğrenmesinden bahsediyor. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yaparak yaşayarak öğrenmeyi vurguladığı için arkadaşlar kesinlikle cevabım Adana şıkkımız, yani ilerlemeci olmak durumundadır.
Altıncı sorudayız. Aktif öğrenme sayesinde biz de derslere bir öğretmen gibi katılıyoruz. Bu çok hoşumuza gidiyor ifadesini kullanan bir öğrencinin bulunduğu sınıfta hangi eğitim felsefesi? Realizm, daimicilik, esaslık, ilerlemek, idealistlik. Bir kere idealistlik ile realizmi çıkartalım arkadaşlar. Daimicilik, esasicilik ve ilerlemecilik kalsın. Çünkü neden? Onlar yine bir felsefi akımlar arkadaşlar. Eğitim felsefeleri değiller. O zaman arkadaşlar daimicilikte ne oldu? Değişmeyen daimici bilgileri vermek vardı. Ondan sonra esasicilikte ne vardı arkadaşlar? Konunun özünü öğretmen veriyordu. Aktif katılım yaparak yaşar kimdeydi arkadaşlar? Yine ilerlemecilikle alakalı bir soru arkadaşlar. Ve doğru cevabımız tabii ki de Diyarbakır arkadaşlar. Neden ilerlemeciliği fazla soruyorum? Çünkü arkadaşlar iki bin sekizden beri bizim benimsediğimiz eğitim felsefesi ilerlemeciliktir. Lütfen dikkat. Yedinci sorudayız. Öğretmen yeniliğin, reformun öncüsü ve yeniliğin temsilcisidir diyor. Bakın, yeniliğin reform öncüsü ve temsilcisidir diyor. Öğretmenin toplumdaki rolünü bu cümlesiyle açıklayan Can Bey'in hangi eğitim felsefesini benimsemiş olduğu söylenebilir diyor. Bir kere arkadaşlar reform kelimesini kullanmış. Hangi eğitim felsefesi reforma vurgu yapıyordu? Esasçılık, daimicilik, yeniden kurmacılık, ilerlemecilik ve idealizmde. Tabii ki yeniden kurmacılıktı. Yeniden kurmacılıkta arkadaşlar neye vurgu yapıyordu? Öğretmen bir reformisti ve öğrencileri bir reform yapacak bireylermiş gibi yetiştiriyorduk ki toplumsal sorunları ne yapalım? Ortadan kaldıralım. O zaman arkadaşlar yedinci sorudaki doğru cevabımız da ne olacak? Tabii ki de Ceyhan şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Sekizinci sorudayız. Pragmatizm eğitim felsefesi bakış açısı aşağıdakilerden hangisiyle çelişmektedir diyor. Pragmatizm eğitim felsefesinin bakış açısı aşağıdakilerden hangisiyle çelişmektedir? Değişmeyen tek şey değişimdir. Doğru bir bakış açısı. Yani değişmeyen hiçbir şey yok diyor. Yararcılıkla alakalı. Öğretmenlerin deneyimlerini bir bir kullanmalıyız. Aman Allah'ım, öğretmenleri ne yapmamız lazım vurgu yapıyor? Taklit etmemiz gerekiyor diyor. Eğitim yaşamın kendisi olmalıdır. Kesinlikle eğitimde neydi arkadaşlar? Hayatta işime yarayacak olan bilgiler verilmeliydi. Verilen konular mutlaka hayatta işimize yaramalıdır. Kesinlikle, çünkü pragmatizm yararcılıktı ve hayatımıza mutlaka arkadaşlar bu bilgiler yaramalıydı. Ve bilimsel düşünme doğuştan gelmezdi. Doğuştan gelen vurgu yapan farklıydı. Arkadaşlar burada bakın öğretmenlerin deneyimlerini birebir kullanmalıyız diyor. Bu nerede vardı? Esasicilikte vardı. Çünkü neden? Kültürün temsilcisi kimdi arkadaşlar? Öğretmendi. Biz her şeyi kimden öğreniyorduk arkadaşlar? Öğretmenlerden öğreniyorduk. O zaman arkadaşlar pragmatizm eğitim felsefesinde ise böyle bir durumu bizim kabul etmemiz doğru değildir.
Dokuzuncu sorudayız. Öğrencilerin konuyu çok iyi özümsemelerini ve sıkı çalışmalarını sağlayacak bir eğitim ortamı tasarlayan öğretmen hangi eğitim felsefesinden etkilenmiş olabilir? Bakın bize iki tane ipucu vermiş. Birincisi özümseme, ikincisi sıkı çalışma. Özümseme konunun esasını öğrenmek, yani konunun özünü öğrenmekti ve sıkı çalışma disipline vurgu yapıyor. Esasını, konunun esasını öğrenmek. Nerede var arkadaşlar? Bakın iki şıkka, hiç diğer şıkları okumamıza gerek yok. Esaslı, daimici, ilerleme, yeniden kurmacılık ve realistlik demiş arkadaşlar ama ilk şıkkımıza bakın, esasicilik. Konunun özünü öğretmen tarafından aktarılıyordu. Sıkı çalışma ve sıkı disiplin vardı. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Adana. onuncu sorudayız sevgili arkadaşlar. onuncu soruda arkadaşlar soruyu okuyoruz. Kişi ancak kendisinden sorumludur görüşüne hakim olan bir birey bu cümleyi ifade ederken hangi felsefi görüşü temel almaktadır? Bakın, birey ancak kendisinden sorumludur. Yani öğrenciyi bir birey olarak görmüş sadece. Daimicilik, realizm, felsefi görüşe vurgu yapmış. İdealizm, varoluşum ve pragmatizm. Şimdi burada tabii ki daimiciliği falan ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ortadan kaldırmamız lazım. Kişinin sadece kendisine vurgu yaptığı için ve kendisinden sorumlu olduğu için tabii ki de cevabımız ne arkadaşlar? Varoluşluk. Neden? Çünkü varoluşlulukta neydi arkadaşlar? Birey dünyaya ne için gelmişti? Kendini gerçekleştirmek için gelmişti ve özgür olmalıydı. Ve özgür olursa arkadaşlar ne olacaktı? Kendini gerçekleştirebilecekti arkadaşlar. Öyle değil miydi? Evet arkadaşlar, bu üniteyle ilgili size çözeceğim örnek soruların sonuna geldik. Tabii bu sorular da sizin için yeterli olmayacaktı. Bu üniteyle ilgili arkadaşlar yine belli bir miktarda soru çözmeniz gerekecektir. Ama özellikle vurgu yaptığım noktalara dikkat edin. İlerlemeciliğe özellikle dikkat edin. Ülkemizde şu an kullanılan felsefe olduğu için onun bütün özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Buradan da mutlaka bir soru karşımıza çıkacaktır sevgili arkadaşlarım.